Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir değişik videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ben TikTok'a çok sardım galiba. Arkadaşlar TikTok'ta bir sevdiğim bir şey var.
Biraz sevdiğin gibi.
Vay liga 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 la liga liga liga. O, o dansı bir beğeniyorum. İkincisi Big Bang, Big Bang yapıyor ya.
Big Bang. <laughs>
İki onu seviyorum. Bir de şu masadan şeyler fırlatıyorlar. Hangi çıkarsa onu yapacağız. Birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Masamız üç kere resetlenecek. Ödüller ve cezalar değişecek. Bu görmüş olduğunuz saçma şeyi bunu bulabildik. En uygun buydu. Fırlatıyoruz. Nerede durursa ki gel göstereyim. Tamamını geçmesi lazım çizgiyi. Futbol misali. Çizginin tamamı şöyle mi oldu? Bunu alıyor. Böyle mi oldu? Bunu alıyor. Tamamını geçecek. Hadi başlayalım. Kim başlayacak? Taş kağıt makasa belirleyelim mi? Hadi.
Ya buna ne zaman duysa bu şerefsizlik yapıyor. İlk siz yapın, buyurun.
Üçlü yapacağız oğlum aynı anda.
Oo.
Gel.
Ya.
Bak biliyorum. Ebleh çünkü.
Dayanamıyorum buna da. Tamam özür dilerim.
Altı videoda hiçbir zeka gelişmesi göstermemiş.
Bir, iki, üç. Oha, eski dostlar. Bir, iki, üç. Dayanamıyorum.
Yeter ulan ibine.
Saygılar. Şimdi ilk mi başlasam son mu başlasam ya? Başla lan köpek. Başla! Emine güzel bir ceza yedirsek şu an var ya, nasıl sevinirim, nasıl sevinirim.
Şimdi bak hocam. Şurada bin T L var. R T X yedi var. Ama hiçbirine <laughs> ümidim yok, biliyorsunuz mu? Şurada.
Şu beyni bir alsa Emin. Ah şu beyni. Hadi oğlum. Emin ben seni dostum süt dilimini alıyorum. <laughs> İlk de hiç riske atmam. Süt dilimini alamadı. Onu da alamadı sana. Hadi bakalım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu kuralı söylemeyi unutmuştuk. Dışarı atarsa Emin ile benim belirlediğimiz bir cezayı alacak.
Ya boş yapmayın, lafı döndürmeyin de.
Sizce ne belirleyeceğiz?
Söyleydi.
He.
Sizce ne belirleyeceğiz? Acaba? Emin, hani senin beynin yok ya. Beynin yok ya senin.
Arkadaşlar en yakın zamanda er...
Bir beyin. Buyur. Dana beyni.
Bir kokla kardeş.
Ortak karar mıyız? Ortak karar mıyız?
Kesinlikle.
Bir de kokluyor midesiz ya. Videodan önce...
Yanlışlıkla harbiden kokladım bu arada.
Oğlum ben bunu yemeyi hiç istemem ya.
Ya bırak bir kendi...
Hayır canım sen ne be?
Biz belirliyoruz hocam.
Allah Allah, cezayı biz belirliyoruz. Oğlum bu pişmiş mi, emin miyiz?
Ben ruhumu teslim ederim bak.
<laughs> Emin.
Ben ruh...
Emin.
Abi içinde bir şey çıktı bunun. Ben yemem.
Emin yapacağım iş.
Oğlum yapacak bir şeyini bırakın oğlum, bu ne? Altta pis bir suyu var.
Hadi afiyet olsun Emin.
<laughs>
Ya at komple bitsin hadi ya.
Oğlum midem...
İyi misin kardeşim? Sakin ol, sakin ol, sakin ol, yutabilirsin.
O güzel kokulu malzemenin ağzında olduğunu unutma. Kardeş.
Emin şu anda şimdi hangi dananın midesi, hangi dananın beyni ağzında?
Kokusu ağzında.
<laughs> Kim bilir hangi dananın zamanında hangi dananın ele yap dananın beynini hadi. Tamam git tükür, git tükür, git. Git tükür, tuvalete git. Kardeşim hadi bakalım. Oğlum bunlar geri zekalı bunlar, yemin ediyorum salak bunlar.
Allah'ım. Allah'ım sana bu intikamı almama yardımcı olduğun için.
Emin'cim ne cezası verelim? Ne cezası vermek istersin?
Buna da bir beyin lazım.
Kardeşim içerim. Yo içerim.
Hayır beyin, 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 ben beyin.
Vallahi içerim. Sen beni seversin. Sen beni, ben bunu içerim. Vallahi.
Hayır beyin, beyin, beyin.
Saniyesi atıyorum. Atıyorum.
Hayır abi beyin. Buyurun.
Kaliteli yerinden içinden için.
İyi yerinden vereceğim. <laughs> Sen yaparsın kanka, sen yaparsın.
Hayır. Yeni değdirme.
Sen delikanlı adamsın. Hadi bakayım Melih. At tut kardeşim. Göster gücünü. Arkadaşlar bu <laughs> pardon kameraman. Arkadaşlar bu arada bu videoyu üç saniye içinde beğenip abone olmazsanız ölecekmişim.
Üç.
Adam.
Yedi. Yedi adam.
Bir süre tut, bir süre tut ne?
Aa!
Bir süre tut.
Ne yaptın gerizekalı? Git lan bırak gitsin oğlan. Lan bırak gitsin.
Git kanka git git.
Lan oğlana bak, oğlana bak.
Ya ne olur bana çıkmasın bu. Benim hedefim bin lirayla olmazsa da yumurta olsun. Onun peşindeyim.
İnşallah beyin alırsın. Yavaş atmıyoruz, hile yapmıyoruz.
Yok canım ne yapmıyorum.
Hadi bakayım.
Aldım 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 bin lirayı aldım.
Düştü. Yere düştü.
Vallahi bin lirayı aldım, bin lirayı aldım.
Yere düştü.
Geç o işi.
Yere düştü. Ben gördüm.
Geç o işi.
Yere düştü. Gel kardeşim.
Yere düştü.
Kardeş dur hele dur.
Bırak gel.
Kardeş aldım aldım, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Gel kardeşim kokla.
Yeah boy. Yetenek akıyor, yetenek.
Yere düşmedi mi hocam? Ben gelmedi mi?
Yere düştü abi.
Kardeşim ben onu yavaşlatır koyarım oraya, sen hiç merak etme. Kardeşim mal gibi böyle atarsan gidersin beyni yersin. Taktik al. Ne dedim? Bin lira dedim. Bak tık bin lirada durdum. Bir sonraki tura geçebiliriz. Bin lira, bu arada bin lira sabit, diğer ödüller değişiyor, ödül cezalar değişiyor. İlk bin lirayı kaptım. <laughs> Gerizekalılar beyin yedi. Hadi bakalım hemen.
Ne yapıyorum lan? Hemen takdim edelim kardeşim.
Kanka bunun hiçbir açıklaması yok. Bak bunun hiçbir açıklaması. <laughs> Yine orada.
Yine yine.
Abi şaka mısın ya?
Kardeşim gel takdim edelim.
Yine aldı.
Abi bu...
Kardeşim gel bir önceki kokla.
Yok koklamam. Beyni kokladım, beyinde neler yaşadık.
Hmm.
<laughs> Gaz mı veriyordum? Hmm.
<laughs> Bu arada ben çok tatmin olmadım içtiğim miktara kanka.
Ben de yani ne o ne yaptın kardeşim?
Çok az içtim. Dilini değdirdi lan sadece.
Yarısı içilecek.
Hemen o kadar değil de. Yeni yuttu bu arada da
Yalan yapıyor şu an. Şu an yalan yapıyor.
Kahve katmış buna.
yalan yapıyor.
Nasıl yok?
Kahve yokmuş.
Oğlum ben yine bin lirayı kazansam yalnız olay çıkar değil mi burada?
Çıkar.
Bak ekran kartına zorlama. bin T L'yi al çık.
Değil mi?
Al çık bak orada bir hile var.
Hiç gerek yok. Ananı sikime at.
Oğlum hile var diyor.
Ananı sikime at. Niye var ki bu hayat?
Yapacağım, <laughs> yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Yani bunlar mal ya. Al kardeşim.
Kanka sakın koklama. Koklama.
Melih'cim direkt içti.
<laughs> Aldım mı o tadı? Aldım.
Nasıl bir şey kardeşim? Beğendin mi?
Saygılar. Çok güzel. Satışını yapmamız lazım bunu.
Abi R T X'e denemek istiyorum ama çok riskli. bin lirayı da bir daha alırsam bunlar laf edecek bana.
Abi bak net söylüyorum, R T X buna çıksın, ben bu oy, videoda hile var, oyun çıkarım bu videoda. Bu şerefsizin bir...
Beni, beni gaza getirmeye çalışıyor da yemez aslan parçası. Beni gaza getiremezsin. Çiğ yumurta ama kafamda yumurta kırılacak.
Yumurta. Kişi başı birer tane.
Kardeşim.
Ee, öyle bir şey yok da.
Kişi başı birer.
Öyle bir şey yok da.
Gel. Ya başlatma ense daha.
Hemen yüzüne
Ben şöyle.
Şimdi bak.
doğru vurma kanka.
Çok zevkli olacak bu.
Yavaş.
Oh. Huy.
Ya ben her kışkırtmada her şeyde bunu niye çekmek zor? Aa daha yay mı acıdı ya?
Amına ya.
Benim saçlarımın sırrı
Arkadaşlar Wolverine'e benzemedi lan.
yüzüme akıyor, yüzüme. Benim saçlarımın sırrı bu işte.
Peçete
Gel kardeş.
Haftada bir kafamda yumurta kırıyorlar.
Gel kardeş.
Aa Melih.
Gel. Tamam tamam.
Arkadaşlar son tipim e, bu şu anda benim. E, yeni ödül ceza masasına geçtik. Şu anda da en büyük ceza olarak wasabi görüyorum ve en büyük ödül olarak da iPhone on iki Pro var. Cezada ne vardı o içecekte, ben tatmadım da.
Meyve suyu, süt, tarçın, turşu suyu, kakao, sarımsak tozu, fıstık ezmesi. <laughs>
Biz ne içtik lan?
Ben başlayacağım.
Harbi mi?
İnşallah wasabi, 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 wasabi. Ağda!
Ağda geldi ya.
Ağda!
Ufacık sınırlı ağda geldi ya.
Gerçek gerçek bak bak milimine bak bak milimine bak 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 bak.
Ulan yine bin T L'yi alıyorduk kanka. Şurama.
Nereye? Seni alakadar
Şurama şurama.
Orada ne var lan?
etmez.
Hayır kanka.
Orası seni alakadar etmiyor.
Görünen kısım olmaz.
Orası seni hiç alakadar etmiyor.
Görünen kısım olmaz şura.
Soyun.
Soyun.
Ne soyun oğlum?
Soyun.
Soyun ihanet.
Soyun.
Soyun.
Emin.
Evet.
Ama kanka göz öldürür beni. Groza gibi olurum. Yemin ediyorum groza gibi olurum. Au diye bağırırım kanka.
Geçmiş videoların intikamı lan.
Oğlum.
Puh.
Buradan mı?
Buradan mı?
Buradan değil yani.
Really, nigga?
Alttan o.
Hayırlı olsun kardeşim.
Çek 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 kardeşim benim be.
Hayırlı olsun kardeşim.
Ne günler için var be. Kardeşim benim be.
Hayırlı olsun.
Kardeşim benim be. Ne oldu ya? Ne, ne oldu? Ha, çek hadi çek. Çek.
Tamam kardeşim.
Yavşak, bir ay sonra düğün var. Bir ay sonra düğün var lan, ne yapıyorsun?
Kolum kopar yoksa.
Rahat dur bak. Koydum ha.
Hayır yapma oğlum.
Biraz daha.
<laughs> Dur Melih, dur artık dur. Oğlum.
Dur. Hazır mısın?
Hazırım.
Ayağımı da şöyle karşı vereyim.
Oh my gosh man.
Oğlanın kürkünü aldım amına.
Aa.
Ne oldu şuraya? Ay olmaz. Tamam tamam tamam, sakin ol tamam.
Abi. Oğlum çok kötüydü lan. Bir. İki. Bileğini bükme. Bir. İki. Oha amına. Lan bunu bağışlayalım. Bunu bağışlayalım. Bu kürk olarak kullanılır lan. Ağda yetmedi, o kadar kıllıymış. Hem burayı da alalım mı?
E, buradan vurdum gibi.
Ya.
Melih'e iki tane. Haksızlık, adaletsizlik yaptı. Ben ne ben ne aldım ki?
Ya sus hadi sus. At. Sen de atmadın. Sen ceza çekmeden ceza çektin.
Tamam işte.
Harbiden lan. Hadi şimdi. Haydi.
Hadi bakalım.
Eyvallah ama. Yeter artık ya.
Wasabi! Oğlum bir adam üçünde de ceza çeker mi ya?
Yeter artık ya. Yeter artık ya.
Arkadaşlar.
Oğlum öldürün la, manyak mısınız?
Wasabimiz bu.
Manyak mısınız?
Yok kanka yok, öldürmez.
La yok lan, abartı.
Hayır. Yani Meli, Meli yani o boka çevirmeye gerek yok Meli.
Ben arkada arkada yemek. Arkada yemek istiyorum.
Ona hiç o yo be, ha, saymam. Saymam da aldığım kadar alacaksın.
Yeter yeter. Tamam şu yeter. Ananı yanlışlıkla ağzıma değdi.
<laughs> Çabuk ye, çabuk ye. Çabuk ye. Gaza geliyor hemen mal bağını.
Oh, you touch my tra-la-la.
İçirme hemen, içirme hemen. Hemen içirme hemen. Hemen içirme.
Yeter yeter.
Melih helal et bu arada.
Melih.
Sonradan gelir.
Acı mı?
Hacı.
O sonradan gelir kanka. Hemen yapıştır.
Al.
Öde.
<laughs> Öde.
Öde lan.
Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik.
Bir buçuk milyar var ama.
Lan! Kim verdi oraya? Buradaki beş kim verdi? Gel, yanık mısın şu an? Yanık karı.
E, şu an canım acıyor.
Cidden var mı bir acı?
Var.
Like atıp abone olmayı unutmayın daha fazla bu tarz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Teşekkürler. Like atıp abone oldunuz mu ya?
Okay.